At bir daha. At anneciğim hadi. Hadi bakalım basket yap. Oo, olmadı. Bir tane daha hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya.
Tamam. Tüh ya, yine olmadı ama sen yapabilirsin bence. Evet anneciğim, yapabilirsin.
Ya.
Olmadı ya. Tüh. Neden olmuyor Kuzey? Yaklaş birazcık daha istersen. Biraz daha yaklaşabilirsin. Tüh, yine olmadı, gördün mü? Yine olmadı. Ama neden olmuyor? Yavaş at biraz. Çok hızlı atıyorsun, ondan mı acaba? Bak. Olmuyor. Biraz daha dikkat etmelisin. Hadi. Hadi seni bekliyorum. Of, olmuyor ya.